Merhaba, EMBA Talks'un 36. bölümüyle karşınızdayız. Ben Eralp.
Ben Efe.
Ben Erhan.
Bugün Anneler Günü. Programa başlamadan önce aramızda bulunan ve bulunmayan bütün annelerimizi saygı ve sevgiyle anıyoruz. Hepsinin ellerinden öpüyoruz. Bugün yanımızda sevgili Bahadır'ın meydan okumasını kabul eden pek sevgili Seçil var. Seçil, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba Seçil, hoş geldin aramıza.
Seçil'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Eralp, bu arada bu metinler şeyden kalma olduğu için, yüz yüze kayıtlardan kalma olduğu için bak hep bugün yanımızda diye yazıyor. Bugün karşımızda diyeceğiz artık herhalde ya da bugün neremizde, ekranımızda falan diyeceğiz.
Hattımızda diyelim. Olur.
Bugün Zoom'umuzda
Reklam yaptın ama neyse. Seçil.
sponsorlu.
Neyse.
Evet, Hasan Bey'e de buradan mikrofon sponsorumuza sevgilerimizi sunalım.
<laughs>
<laughs> Ama artık mikrofon kalmadı Hasan'cığım, onu ne yapacağız bilmiyoruz.
Ya 100 dolar, 100 dolar adam aldığında 450 liraydı. Bak düşün.
<laughs> Hakikaten ne yatırım değil mi?
Vallahi adam geleceği görüyor ya.
Eralp Bey söze girdim, kusura bakmayın, buyurun.
Yok estağfurullah, artık başlasak mı diye düşünüyordum ama başlayalım. Ne dersiniz?
Söz sizin, buyurunuz, buyurunuz.
Seçil. ODTÜ Kimya Mühendisliği mezunusun. Böyle bir sürü kıllı kıllı adamın arasında okudun.
Evet.
Ondan sonra Şişecam'a geldin. Şimdi bambaşka bir maceraya gittin. Bir ilk olarak hepimizi gururlandırdın. Oraya zaten geleceğiz. O konuyu açacağız. Bize bu konulara gelmeden önce biraz Seçil'den bahsetsene. Kendini anlatsana bize.
Tabii. Ben 1983 yılında Tekirdağ Muratlı'da doğdum. Üniversite için Ankara'ya gittim. 5 yıl yaşadım orada. Okul bitince de ailemin dibine geri döndüm yine Trakya'ya. ODTÜ Kimya Mühendisi, makine inşaat gibi bölümlere göre daha dengeli aslında. Benim öğrenci olduğum yıllarda kadın erkek öğrenci oranı 50-50 gibiydi. Ben asıl şoku Trakya Cam'da yaşadım.
<laughs>
<laughs> Trakya Cam'a ilk adımımı 2005 yılında üniversite stajında attım aslında. 2006'da işe girdim. 7 yıl fabrikada, Trakya'daki fabrikada üretim ve kalite gibi farklı departmanlarda çalıştım orada. O zamanlar üretimde çalışan tek kadın mühendis bendim. Neyse ki son yıllarda durum değişti. Daha fazla artık oran. 2013'te de yönetim satış merkezine transfer oldum İstanbul'a.
Bundan sonrası tabii benim için büyük yenilikler getirdi. İş dünyasına daha geniş bir çerçeveden bakma imkanım oldu merkezde çalışırken. Burada da sırasıyla kalite, daha sonra yeni ürün geliştirme müdürlüğü görevlerini yürüttüm. Zaten sizin de bildiğiniz gibi EMBA bittikten sonra da Güney İtalya'daki fabrikamızdayım artık. Burada devam ediyorum.
Yani fabrikamızdayım deyince böyle sanki fabrikada <laughs> yani
Evet. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun fabrikada Seçil?
fırına bakıyormuşum falan gibi.
<laughs> Fırına da bakıyorum Efe.
Fırıncı. Fırıncı.
<laughs>
Mesela meydancı mısın? Nesin orada?
<laughs> Fabrika müdürüyüm.
Ha?
Erhan.
Şöyle.
<laughs>
Biz biliyoruz da bilmeyenler için hani tekrarlatalım dedik.
Tamam.
Peki azıcık da Şişecam'ı anlat lütfen. Bu kocaman bir şirketten bahsediyoruz. Yani koskocaman bir şirket, İş Bankası iştiraki ve bildiğim kadarıyla da yani bazı şeyleri onun da kendi alt şirketlerinden bir bölümü yaptığı işte de dünyanın bir numarası falan.
Evet.
Ve çok böyle çok geniş coğrafyalarda da iş yapan bir kurum, bir üretim şirketi. Bize biraz Şişecam'dan bahsetsene. Sadece yani Şişecam deyince Paşabahçe'yi anlamamak gerekiyor herhalde.
Tabii Paşabahçe aslında en bilinir markamız ama tabii Şişecam dediğin gibi oldukça büyük bir şirket. Şişecam'ın kuruluş öyküsü çalışanlar için ayrı bir gurur kaynağı bu arada. Çünkü 1935 yılında Büyük Atatürk'ümüzün direktifiyle cam ve şişe ihtiyacının karşılanması amacıyla İş Bankası tarafından kuruluyor. İlk fabrika Paşabahçe'de, zaten isim de oradan geliyor, Paşabahçe Cam Sanayi AŞ'nin. İlk fabrika Paşabahçe'de faaliyete geçiyor. Bugün de 14 ülkede üretim faaliyeti var. 150 ülkeye ihracatı olan bir şirket haline geldi.
Wow.
Yurt içinde 16 tane, yurt dışında da 27 tane üretim tesisi var. Toplam 43 tesis şu anda. Toplam çalışan sayısı da 22 bin. Şirketin 4 tane ana faaliyet kolu var. Bunlar düz cam, cam ev eşyası yani Paşabahçe olarak bildiğimiz, cam ambalaj, Anadolu cam olarak bildiğimiz ve kimyasallar grubu. Benim çalıştığım grup düz cam grubu. Biz mimari, otomotiv, mobilya, enerji, tarım gibi sektörlere girdi sağlamak üzere üretim faaliyetlerine devam ediyoruz.
Şey bu mu yani cam işindeysen bütün spektrumda bu mudur?
Şişecam böyle.
Bütün şey yani bu şeyin endüstrinin tüm dallarında var değil mi Şişecam?
Evet. Hatta Şişecam dünyadaki tek şirket, endüstrinin bütün kollarında olan. Çünkü cam ev eşyası üreten tabii ki rakipler var. Düz cam kolunda tabii ki rakipler var. Ama hem cam ev eşyası, hem düz cam, hem cam ambalaj üreten başka rakibimiz yok. Şişecam bu anlamda tek şirket aslında ve kontrollü şekilde.
Cam ambalaj ne demek abi?
Cam ambalaj aslında cam şişe daha çok.
Ha.
Evet, cam şişe, serum ecza şişeleri, bu cam damacana mesela, o da Anadolu camın ödüllü bir ürünü.
Aslında son tüketicinin en sık kullandığı ürünlerden biri o da. Biz daha çok B2B'yiz. Yani düz cam tarafı daha çok sanayiye yönelik üretim yapıyor.
Ha. Biz de daha çok 70'lik olarak biliyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
70'lik olarak <laughs> Anadolu cam <laughs> üretim yapıyor.
Evet. <laughs>
<laughs>
Seçil, ben biraz üretimle alakalı birkaç şey sormak istiyorum. Şimdi benim risk mühendisi yaptığımız dönemlerde işte değişik fabrikalar görmüştük.
Tabii.
Beni en çok etkileyen üretimlerden birisi de cam üretimiydi.
Hı hı.
Hakikaten çok acayip bir üretim hattı var bu cam fabrikalarında.
Öyle mi?
Bir kere neredeyse sıfır hatalı üretim yapmak zorundasınız. Özellikle endüstriyel üretim tarafında standartları çok yüksek.
Doğru.
Yani inanılmaz bir zor bir üretimimiz var.
Doğru.
Zaten fırınlara değinmiyorum bile. Çok acayip fırınlarınız var.
<laughs>
Soğuması, açması, kapatması herhalde aylar sürüyor zaten.
Evet.
Senin çok farklı yerlerde uzmanlıkların oldu. Yani kaliteden geliyorsun, arkasından işte ürün geliştirmede çalıştın. Çok farklı yerleri gördün. Şimdi de göğsümüzü kabartarak İtalya'da bir fabrikanın müdürünü yapıyorsun.
Teşekkür ederim.
Aslında her şeyden sorumlusun şu anda.
Teşekkür ederim.
Tam bir cumhuriyet kadını ya.
Senden rica <laughs> Kesinlikle öyle.
Vallahi ciddi söylüyorum yani gurur
Gerçekten öyle.
Evet.
duyuyorum ben.
Gerçekten öyle. Çok
Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar.
çok gurur duyduk. Ve böyle bize kısaca üretimde testler nasıl yapılıyor? Sizi en çok nereler zorluyor bu cam üretiminde? Nedir en önemli kısımlar? Kısaca anlatabilir misin bize?
Şimdi en çok Avrupa standartları olmak üzere uluslararası normlara uygun üretim yapıyoruz. Hatta bazen onların da ötesinde bir hassasiyetteki kalitede üretim yapıyoruz. Üretimin %100'ünün izlendiği online çalışan optik kalite izleme sistemleri var fabrikalarda, hatların üzerlerinde camı %100 gözleyen. Ayrıca ürün gruplarına göre farklı ölçüm ve testler de yapılabiliyor. Yani laboratuvarda kimyasal yapılan testler de var. Yani güvenlik camları için mesela ilginç testlerimiz var. Yüksekten gülle atıp veya işte sarkaçla çarparak böyle izlemesi eğlenceli veya temperli camın işte kırılıp parçalarına sayılması gibi testler de var fabrikada. Ama daha çok online izlemeye yönelik, yani manuelden daha çok dijital ortamda izlemeye yönelik bir kontrol yapılıyor.
Elon Musk da bir benzerini yapmıştı galiba bunu yeni kamyonu.
Evet. Kırılmıştı hatta onunki. <laughs>
Senin şu an bulunduğu fabrika, çok pardon Eralp'cığım.
Ya şimdi
Şu an bulunduğun fabrikada toplam çalışan sayısı kaçtı?
yok.
180 şu anda.
180 varmış.
Hı hı.
Siz hiç durmadan 3 vardiya üretim yapıyorsunuz değil mi orada? Çalışma devam ediyor sürekli.
Evet. Zaten fırını söndüremiyoruz. Yani onun teknolojisi ona yönelik değil.
Evet.
İki tane de offline hattımız var.
Hı hı.
Biri lamine, biri kaplama hattı. Lamine güvenlik camı.
Hı hı.
Bu arasında PVB bulunan, daha çok vitrinlerde kullanılan camlar.
Hı hı.
Bir de kaplama hattımız var.
Dağılmayan.
Hı hı.
Evet, yani kırıldığı zaman geçişi sağlamıyor. Bütünlüğünü koruyor.
Dağılmıyor.
Bir de kaplama var.
Hı hı.
Bu daha çok mimaride kullanılan ısı yalıtımına yönelik cam. Hani bizim ısı cam markamız var zaten, biliyorsunuzdur.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'deki. Onun gibi çift cam ünitelerinde kullanılan kaplamalı cam ürettiğimiz, enerji yalıtımlı cam ürettiğimiz bir hattımız da var.
Nerede?
Süper vallahi gurur verici.
Şimdi şey dedin ya Seçil, bu kalite kontrol esnasında işte fizikselden daha çok elektronik ortamda işte testler yapıyoruz vesaire.
Hı hı.
O paralelde bir soru sormak istiyorum. Şimdi son yıllarda dijital dönüşüm biliyorsun.
Tabii.
Herkes dijital dönüşüm, yok disruption, yok işte tehditler, fırsatlar havalarda uçuşuyor.
Hı hı.
Şimdi camın karşısında duran bir tehdit var mı? Yani cam binlerce yıldır cam. Eğer varsa buna karşı bir kontratak geliştiriyor musunuz?
Doğru.
Camın bir ikamesi olacak mı? Yani öngörülen gelecekte.
Şöyle, yani kısa vadede cam tüketiminin azalması veya onun bir ikamesinin yerine geçmesi gibi bir tehdit aslında öngörüsü yok. Hatta aksi yönde cam tüketiminin artması yönünde beklentiler var. Ama tabii bu camın biraz daha evrilerek tüketiminin artması yönünde. Şu an dünyada 2,5 milyar evsiz insan var. Ve bundan sonraki süreçte araçlarda ve konutlarda cam kullanım alanlarının artacağı öngörülüyor bunlara da bağlı olarak. Özellikle bu display amaçlı dediğimiz, yani ekranlarda kullanımı ve fonksiyonellik kazanarak konutlarda kullanımının artacağı düşünülüyor. Aynı zamanda araçlar için de geçerli. Yani bu otonom araçlardan sonra bütün ön panelin display ekranına dönüşeceği yönünde tahminler var. İnovasyon çok önemli bizim sektör için. Enerji verimliliği sağlayan kaplamalarda çok hızlı, bahsettiğim bizdeki kaplama hattı gibi, bu kaplamalarda çok hızlı ilerlemeler oluyor. Şişecam'ın bir avantajı aslında şu, Ar-Ge'si olduğu için, şirketin kendi Ar-Ge'si olduğu için rekabetçiliğimizi sürdürebiliyoruz. Rakiplerimiz karşısında güçlü bir oyuncu konumundayız bu alanda. Üretimdeki en büyük dezavantajlardan biri yoğun enerji tüketimi olması. Buna bağlı da emisyonlar çok yüksek. Cam sektörü için en büyük zorluk bu diyebilirim. Avrupa Birliği çünkü bu konuda çok ciddi kısıtlamalar ve yaptırımlar uyguluyor. Emisyonlarla ilgili kotalar var. Bu nedenle düşük emisyon ve yüksek verimlilikteki elektrikli ergitme fırınları geleceğin teknolojileri arasında görülüyor. Yani şu anda doğalgazla ergitme yapılıyor cam fırınlarında. Onun uzun vadede elektrikli üretime kayması bekleniyor. Onun haricinde çok farklı fonksiyonellikler kazandıran cama elektrokromik, antireflektif, işte hidrofobik, hidrofilik gibi kaplamalar kullanıma gelmeye başladı. Bunlara yönelik talepler giderek artıyor.
Bunun yanı sıra cam yüzeyinden elektrik üretilmesi konusu mesela gündemde. Eğer bu şekilde dönüştürebilirsek ürünlerimizi, bu fonksiyonellikleri kazandırabilirsek camın sonsuz kullanım alanı artacağı yönünde beklentiler var.
Yani aslında bizim son tüketici olarak görmediğimiz bir devasa bir inovasyon dünyası sizin tarafta dönüyor.
Kesinlikle.
Yani yarısını anlamadım söylediğin terimlerin, hidrofilik, hidrofobik bir şeyler dedin ama muhtemelen su tutmayan...
Kesinlikle.
Frigo var dedi.
Su tutmayan, suyu iten, suyu seven, yani kolay temizlenebilirliğe yönelik bunlar.
Heh.
Veya antibakteriyeller var mesela, hijyen alanlarında kullanılmak isteniyor.
Bak mesela. Ne güzel. Arkada görmediğimiz frigo.
Frigo var dedi. Evet. Öyle şeyler söyledi yani.
Çok severim ya.
Alaska Frigo mu? Hangisi?
Yani işte ben bir kelimeyi sadece yakalayabildim o kadar.
Hı.
<laughs>
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu mühendislerle konuşmak niye bu kadar zor ya?
Çok mu sıkıcıyız?
Ciddi söylüyorum ya.
Yok, konuşmakta problem yok.
<laughs>
Anlamakta problem var yani.
<laughs>
Sen şimdi şunu mu demek istedin? Yani sen bana bir şey mi demek istedin falan.
Vay be.
Yani biraz evet sıkıntılı. Ama günün sonunda hocam ama öyle ama böyle İtalya'ya kapak atıldı bir şekilde.
Atıldı.
Eylül'de değil mi? Eylül müydü? Ekim miydi herhalde? Öyle bir şeydi yani. Okulun sonlarıydı.
Evet, okulun son haftasında belli oldu buraya geleceğim.
Ataman geldi.
İşte evet, aynen öyle.
Aynen.
Sonra bu çalışma izni.
Hatırlıyoruz o günleri.
Evet, değil mi? Tam son kamp zamanıydı.
Evet. Aynen. Ondan sonra ne zaman taşındın?
Yani ben aslında ondan sonra gidip gelmeye başladım buraya ama bir yandan da Türkiye'de çalışma izni süreçlerini yürüttüm. Fiili başlamam burada Aralık başı. Yani gerçekte burada resmi olarak başlamam ama onun öncesinde gidip gelmeye başladım.
Aha.
Ekim'de biz hattı devreye alma çalışmalarına başladık. Isıtmaya başladık fırını. Kasım'dan beri de üretim yapmaya devam ediyoruz.
Yani aslında sen yeni kurulan bir fırınla beraber bu fabrikayı tekrar operasyonalize etme göreviyle de bu fabrika müdürlüğü görevini almış oldun falan. Değil mi?
Evet, biz burayı satın aldık.
Yani bütün süreci satın aldınız. Ha.
Tekrardan yeniledik. Bütün fırın renove oldu. Onun ilk startup'ından itibaren.
Sana fabrika yaptılar yani bir tane.
<laughs>
Vay be.
Hem de
Evet, biraz hazıra kondum. <laughs>
Üzerine yapmışlar.
Senden başka Türk var mı?
<laughs> Benden başka 4 kişi daha var. Türk. Geri kalanlar hepsi satın aldığımız esnada burada çalışan diğer çalışanlar. Yani onlar bir süre tabii ara vermişler.
Ha.
5 yıl kadar çalışmamışlar.
Onları da satın aldınız.
Onları tekrar geri işe aldık. <laughs> Geri işe aldık.
Onları da satın aldınız. Bunların kültüründe var bunlar. Biz izledik bu filmleri, bu dizileri. Spartaküs müydü neydi?
<laughs>
Onların hepsini satın aldınız.